Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde geçmişten bugüne teknoloji konusunu ele alacağız. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, tarih boyunca insanın icat ettiği ve geliştirdiği bütün araç ve gereçler birer teknolojik üründür. Bu ürünler bilimdeki gelişmeler ve değişen ihtiyaçlara bağlı olarak zaman içinde iyileştirilerek daha kullanışlı hale getirilmiştir. Geçmişten bugüne çeşitli aşamalardan geçerek hayatımızın vazgeçilmezleri arasına giren tekerlek bu teknolojik ürünlerin başında gelir. Tekerleğin kim tarafından ve ne zaman icat edildiği bilinmemektedir. İnsanlar ilk zamanlarda ağır yükleri ağaç kütükleri üzerinde taşımışlardır. Bu kütükler zamanla inceltilerek tekerleğin icadı gerçekleştirilmiştir. Günümüzdeki şekliyle tekerleği ilk defa bir arabada kullanan medeniyet M.Ö. 3500 yılında Sümerler olmuştur. Tekerlek tarih boyunca pek çok değişiklikten geçirilerek her defasında daha kullanışlı bir hale gelmiştir. Görmüş olduğunuz gibi tarih geçmişten bugüne tekerleğin gelişimini resimlerle görmektesiniz. Tekerleğin arabalar dışında kullanıldığı bir diğer alan ise sevgili öğrenciler o geçmişte değirmenler olmuştur. Tekerlek gibi dönen yuvarlak değirmen taşları ile tahıllar öğütülerek insanların temel gıdası olan un haline getirilmiş ve un elde edilmiştir. Elektrikli süpürgeler, elektrik süpürgeleri icat edildikleri dönem geniş yer kaplayan ağır araçlardı. Resimde görüyorsunuz çok büyük. Emme gücü çok düşük olan bu süpürgeler çalışırken çok gürültü çıkarıyorlardı ama günümüzdeki elektrik süpürgelerin gelişimini bak görüyorsunuz. Resimle görüyorsunuz. Evet. Ütünün teknolojide zamanla nasıl bir değişime ve gelişime uğradığını bir bakalım. Elektriğin kullanılmadığı dönemlerde elbiseler kömürlü ütülerle ütüleniyordu. Bu ütüler içlerine yanan kömür parçaları konularak ısıtılıyordu. Evet, ütünün gelişimi resimlerle ifade edebiliriz. Saç kurutma makineleri geçmişten günümüze nasıl bir değişim göstermiştir? Resimlerde de görüyorsunuz. Eski saç kurutma makineleri elimize alıp kullanamayacağımız kadar ağırdı. Ayrıca üflenen havanın ısısını ve şiddetini ayarlama imkanı da sınırlıydı.
TEKNOLOJİK GELİŞMELER hayatımızı değiştirirken çevremizi de değiştirmiştir sevgili öğrenciler. Örneğin arabaların hızlanması ve sayılarının artmasına bağlı olarak eskinin tek şeritli dar yollarının yerine 2-3 şeritli gidiş gelişli otoyollar almaya başlamıştır. Diğer yandan yüksek dağlar ve boğazları kolayca aşıp yolculukları kısaltmak amacıyla tüneller açılmış, köprüler, viyadükler inşa edilmiştir. Diğer yandan insanlar inşaat teknolojideki gelişmeler sonucunda az katlı binaların yerinde çok katlı apartmanlar ve gökdelenler yükselmiştir. İletişim, ulaşım, haberleşme ve şehirleşme alanlarındaki teknolojik gelişmeler insan hayatında olumlu olduğu kadar olumsuz sonuçlar da ortaya çıkarmıştır sevgili öğrenciler. Örneğin şehirlerde binalar ve araç sayısının artmasıyla birlikte trafik tıkanıklıkları yaşanmaya başlanmış, park sorunları yaşanmaya başlanmış, hava kirlenmeye başlamıştır. Yeşil alanların azalmasıyla çevre sorunları da teknolojik gelişmelere bağlı olarak daha fazla gündeme gelmiştir sevgili öğrenciler. Artık teknolojinin ortaya gelişmesiyle birlikte günümüzde kalacak yer araştırmak için seyahate çıkmadan önce yapılacak işlerin başında konaklanacak yerin seçilmesi geliyor. Eskiden bu seçim gazete ilanlarına, televizyon reklamlarına bakılarak yapılırdı. Ya da günümüz tanıdık kişilerin tavsiyelerine göre yapılırdı geçmişte. Günümüzde ise artık sevgili öğrenciler bu iş için genellikle internet üzerinden forumlar, blog yazıları gibi sosyal medya ortamlarında yapılmaktadır. Evet, bilet almak geçmişte otobüs, tren veya uçakla seyahat edecek insanlar için yapılması gereken ilk iş bilet almaktı. Seyahat şirketine bizzat gidilir ve parası ödenerek bilet alınırdı. Bugün ise bilet almak o kadar kolaylaştı ki oturduğumuz yerden artık internet aracılığıyla kredi kartları kullanılarak ya da cep telefonu üzerinden sanal biletler bile almaktayız. Evet, insanlar eskiden seyahate çıkarken yanlarına mutlaka harita alırlardı sevgili öğrenciler. Gidecekleri yerlere en kısa yoldan ulaşabilmek için bu haritadan yararlanabiliyorlardı. Bugün ise aynı iş için akıllı telefonlar, navigasyon aletleri kullanılmaktadır. Evet, eskiden yolculuklar eğlenmek için otobüslerin en başına bir televizyon konuluyordu. Oradan en arkada oturanlar göremiyordu, hatta sesi bile duyamıyordu. Artık koltukların arkasında herkesin kullanabileceği eğlence bölümleri oluşturuldu. Yolculuklar daha keyifli hale getirildi. Evet, seyahatlere çıktığımızda fotoğraf çekmek eskiden işkence halindeydi. Çünkü taşınabilir fotoğraf makineleri çok büyüktü ya da yoktu. Günümüzde ise artık fotoğraf çekme işini cep telefonları vasıtasıyla bile yapabilmekteyiz.
Evet, geçmişten bugüne teknoloji nasıl bir değişim göstermiştir? Resimlerle bunu size anlatmaya çalışacağım sevgili öğrenciler. Aydınlatma teknolojisinin gelişimini görüyorsunuz resimlerle. Ateşin bulunmasıyla başlamıştır. Aşama aşama ilerlediğini görüyorsunuz. En son LED ampullerle teknoloji, aydınlatma teknolojisinin gelişiminin son noktasıdır. Hep cep telefonunun gelişimini görüyorsunuz. İlk cep telefonunun büyüklüğüne bir bakın. Günümüzdeki cep telefonlarının büyüklüğünü karşılaştırabilirsiniz. Bilgisayarın gelişimine bakacak olursak ilk bilgisayar büyük bir odayı dolduracak şekilde büyük, o kadar büyüktü ve hiçbir işlem yapamıyordu. Çabuk ısınıyordu. Ama günümüzde artık cebimize kadar girecek şekilde küçülmüştür. Evet, arabanın gelişimine bakacak olursak sevgili öğrenciler, hangi aşamalardan geçtiğini görürsünüz. Evet, televizyonun gelişimine bakalım. Artık o eski televizyonlar o kadar büyük ve ağırdı ki taşınamıyordu bile. Günümüzde o kadar inceldi ve hafifledi ki artık her yere taşınabiliyor ve büyüdü ekranı da. Çok büyük ekranlar haline geldi. Evet, telefonun gelişimine bakalım şimdi de. Evet, ilk telefondan son telefon, cep telefonuna kadar telefonun aşama aşama gelişimini görüyorsunuz. Evet. Saatin gelişimi ilk önce güneş saatleri, mum saatleri, kum saati, su saatleri, ardından mekanik saatleri çıktı, guguklu duvar saatleri çıktı, kol saatleri ve günümüzde artık dijital saatler ortaya çıktı. Saatin gelişimini de bu şekilde bakabilirsiniz. İletişim teknolojisindeki gelişime bakacak olursanız, insanlar ilk önce haberleşmek için dumandan faydalanıyordu, güvercinlerden faydalanıyor, telgraf, telefon, gazeteden, radyodan, televizyondan. Ama günümüzde artık telefonlardan, bilgisayardan, sanal ortamlardan, internetten çok rahatlıkla haberleşmekteyiz. Evet sevgili öğrenciler, geçmişten bugüne teknolojinin gelişimi nasıldı? Konumuz bu kadar. İzlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.